Herkese merhaba. Aziz'in kanalına hoş geldiniz.
Kanalda bacak var.
Oh, biz Aziz'le köye geldik. Köyde şimdi geziyoruz. Hayvanlara bakıyoruz. Bak Aziz, karşıda ne var anneciğim? 3 tane inek varmış. Gördün mü tatlım?
Bak, baksana koyun.
Gördün mü anneciğim?
Böyle burada.
Evet, dedelerimiz de orada. Gel bakalım hadi. İneklere bakalım bir ne yapıyorlarmış.
Bak.
Fazla yaklaşma ama lütfen. Fazla yaklaşma, rahatsız olabilirler. Evet. Gördün mü bak şu tam Milka ineğine benziyor. Aziz galiba sana doğru yaklaşıyor. Aa, Aziz burada koyunları gördü, inekleri gördü. İnekler ne diyordu anneciğim biliyor musun?
Ne diyordu?
Ne diyordu inekler? <laughs> Evet, mö diyordu.
Bunların içinde ne var?
Ne var içinde? Süt var anneciğim. Bak onlar süt ineği, gördün mü? Süt veriyor. İneklerin sütünü biz içiyoruz. Çok sağlıklı oluyoruz.
Bak inekler şunlardan yiyor.
Evet, inekler saman yer ayrıca. Bak buradan besleniyorlar. Yerlere saman dökmüşler.
Yiyorlar.
Evet, ondan sonra karınları süt dolacak.
Evet. Sütü buraya dökülecek.
Evet.
Zamanı açılacak, buraya dökülecek.
Evet anneciğim. Onun sütleri yere dökülmüyor. Onu böyle memelerinden tutuyorlar. Sağıyorlar memelerini. Bak burada memeleri var. Bak göstereyim sana. Yaklaşma fazla, bak kızıyor. Gördün mü? Kızdı galiba. Aziz. Gördün mü aşkım? Gördün mü bebeğim? Yemek yediği için rahatsız oldu fazla yaklaşınca. Ne diyor anneciğim inekler? Yanıma gel istersen.
Bak geliyor bana.
Evet, sana doğru geliyor.
Bak Yemeğini yiyor, geliyor.
Evet. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var.
Ama çiftliğinde inekli var.
Ne diye bağırıyordu inekler?
Böyle.
Mü diyecekmiş. Çok acıkmışlar, gördün mü anneciğim? Onlar da karınlarını doyuruyorlar.
Bak. Bu benim dedem, bu da senin deden.
Öyle mi?
Evet.
Evet dede. Dedeler orada oturmuş muhabbet ediyorlar.
Bu da koca dayı.
Evet dayı.
Bunun içinde süt var.
Evet anneciğim, onun içinde süt var.
Bunun içinde süt var. Biliyor musun?
Evet bak buradaki de yiyor yemeğini.
Bak şurada inek.
Evet.
Bunun içinde de beyaz beyaz süt var.
Evet onun içinde. Peki bunun içinde ne renk süt var?
Siyah.
<laughs> Hiç siyah ineğin siyah sütü mü olur anneciğim?
Siyah var.
Bütün ineklerin sütü beyazdır.
Bunun içinde beyaz.
Onun içinde de beyaz süt var. Bunun içinde de beyaz süt var. Bunda da beyaz süt var.
Bunda da süt var. Bunda da, bunda da.
Evet.
Şöyle şöyle gidelim. Oturalım.
Hadi gidelim o zaman. El salla bakalım. Herkese güle güle.